Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber genel piyasamızı kontrol edeceğiz. Yavaştan bayram geliyor. Şu andan bayramınızı kutluyorum arkadaşlar. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum bayram öncesinden. Şunları aktarmam lazım bayram öncesinde. Biliyorsunuz ki biz iki yıldır problemler yaşıyoruz piyasalarda. Hangi piyasalarda? Tabii ki de kripto varlıklarda. Kripto varlıkların dışında ise kış ayından beri rally'de olduğumuzu biliyoruz arkadaşlar. Bunu kimse inkar edemez. Sürekli yükselen yapılar vardı. Ben yorumlarınızı okuyorum ve çoğunlukla şunu görüyorum. İşte yukarıdan maliyetliyim, ne yapmam lazım? Buradan girdim çok fazla aşağı düştü, ne yapmam lazım? Bu saatten sonra benim ne yapmam lazım diye soranlar çok çok fazla oluyor. Herkesin şu problemi olduğunu zaten biliyorum. Yatırım yaptım, enflasyon karşısında eridim ve tabii ki içeride kaldım, param daha da fazla eridi. Benim ne yapmam lazım gibi sorular görüyorum. Birincisi, bu saatten sonra şunu hesaplaman lazım. Bu para gittiği anda benim bir alternatifim var mı diye sorgulaman lazım eğer çok fazla zarardaysan. Onun dışında ilerleyen vakitlerde para bolluğu yaşanırsa çok fazla para döneceğinin farkındayım. Zaten bunu sizlerle beraber konuştuk. Bu döneme kadar dayanabilir miyim veya borçtan girdim, işte oradan para aldım, şuradan para aldım, arabayı sattım girdim diyenler varsa da arkadaşlar sizi rally'den başka kurtarmayacak. Yani bize çok inanılmaz bir rally lazım ki herkes zararını çıkarsın, biraz da kâra geçsin ve enflasyon karşısında erittiği parayı da geriye toparlayabilsin. E bu süre zarfına bakarsan da çok yakın bir süre zarfında böyle büyük ralliler falan da beklenmiyor. Yani kendinizi şöyle kodlamanız lazım. Ben bu parayı buradan bir yıl boyunca çekemem. Bu parasız ben ne yaparım diye kodlamanız lazım. Yani bu işin sağı solu yok gerçekten. İşte şuradan coin'e girip işte buradan yüzde yüz kâr al, hadi çıkalım borcumuzu ödeyelim mantığı piyasalara aykırıdır arkadaşlar. Piyasalar siz ne düşünüyorsanız tam tersi yapmaya zaten meyillidir. İstediğiniz kadar usta analizci tutun, istediğiniz kadar en profesyoneline tutun arkadaşlar, İlla ki onlar da bir gün hata yapacaktır ve gerçekten de piyasaların en zorunu yaşadık bu dönemde. Bu dönemler benim gözümde bitiyor. Sadece şunu söylüyorum. İlerleyen vakitlerde bu paralar zaten konuşmaya bırakıp çok daha fazla paraları konuşacağız. Ama şu anki dönem arkadaşlar temel atma dönemindeyiz aslında. Yani şu anda yaptığınız yatırımlar ilerleyen vakitlerde enflasyon bir artıyorsa yatırımlarınız beş x size getirebilir. Yani biri verirken beş alabilirsiniz, iki verirken on alabilirsiniz. Böyle oldu. iki bin yirmi yılında Bitcoin on K'dan altmış dört K'ya kadar giderken ne olmuştu? altı buçuk kat, hatta on kat vermişti arkadaşlar. Eğer bu şekilde büyük ralliler kovalıyorsanız evet gerçekten buradan çok güzel bir şekilde para kaldırabiliriz. Ama biz böyle küçük ralli aldığını geri alan ralliler yaşayacaksak eğer çok daha fazla sıkıntı yaşarız. Ben bunu beklemiyorum arkadaşlar. Benim beklentim zaten şu: üç dört ayda otuz beş K'ya gideriz, yirmi sekiz K'ya gideriz vesaire vesaire diye gider ama ardından da para bolluğu yaşanırsa çok büyük zirveler yaparız diye tahmin ediyorum. Bunun bir kesinliği yok. Hiçbir şeyin kesinliği yok aslında piyasada. Burada tahminler yaparak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani zaten yüzde yüz bilseydik dünyanın en zenginlerinden biri olurduk arkadaşlar. Öyle bir şey zaten söz konusu bile değil. Sizden tek ricam şu: kendinize bir süre belirleyin. Bu süre zarfında bu para yok veya bu parayı çok daha iyi bir şekilde değerlendirmem lazım, plan yapmam lazım vesaire gibi konuşmalar da yapabilirsiniz kendinize. Ama onun dışında arkadaşlar çok fazla bir beklentiye girmenizi istemiyorum. Bu söylediklerim şunlar için geçerli. Bitcoin yetmiş K'dayken alanlar, altcoin'ler tepedeyken alanlar, petrole tepeden dalanlar, doğalgaza tepeden dalanlar varsa bu sözlerimi unutmasın. Çünkü para bolluğu yaşanana kadar, yani faizler inene kadar ve Amerika para basana kadar çok fazla para dönmeyecek zaten. Kendine orta vade, uzun vade, kısa vade nasıl plan yapıyorsan yap ama şunu bil ki hiçbir şeyin kesinliği yok. Ona göre kendini şartla. Eğer bunu yaparsan kafan çok daha rahat olacaktır. Eğer bunu yaparsan sadece piyasaya sabah kalktığına bakmazsın. Direkt olarak günlük yaşantınla beraber piyasayla ilerlemeye başlarsın. Ve şunu da anlatmak istiyorum, yarım kaldı. Bitcoin tarafı zirve yaparken, yani para bolluğu döneminde Bitcoin tarafı zirve yaparken ne olmuştu? Enflasyon üç artıyorsa Bitcoin on vermişti. Altcoin'ler yüz x vermişti vesaire vesaire. Yani bize enflasyonu durduramıyor arkadaşlar kripto varlıklarda. Zaten dünyanın en riskli yatırım araçlarında işlem yapıyoruz. Bırakın da para bolluğu döneminde çok fazla para kazanalım. Sadece o zaman gelene kadar kendimizin temelini atmamız lazım diye düşünüyorum. Bu sadece Bitcoin için de geçerli değil. Altın olsun, gümüş olsun, Borsa İstanbul olsun, Bitcoin olsun, altcoin'ler olsun vesaire vesaire diye gidiyoruz. Peki sen bu dönemlerde ne yapıyorsun, nereden para kazanıyorsun diye soranlar için de arkadaşlar benim zaten çok net bir planım vardı Kasım'dan beri. Kısa vade vur kaçlık bir portföyüm var. O da zaten Analiz Fan Token kanalında. Bunu zaten her zaman söylüyorum. Hatta hala daha kar almaya devam ediyoruz. Uzun vade ise altcoin'leri aldım. Bitcoin'i zaten on sekiz binlerden aldım. Tutmaya devam ediyorum. Fan tokenleri ise alıyorum, satıyorum, alıyorum, satıyorum. Zaten bunu da sizlerle paylaşarak elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Bakın benim planımda kısa vade para kazanmak var. Geçimimi sağlayacak derecede para kazanmak var. Bir de uzun vade en çok vurmak istediğim, yani en deli para kaldıracağım noktaya kadar piyasada kalmak var. İşte burası sabır isteyen konum. Kısa vade ise bir tık da bilgiyle beraber çok daha güzel paralar kazanabiliyorsun ki ben en risksiz olanı tercih etmeye çalışıyorum kripto varlıklarda. Bunlar zaten fan token olduğunu defalarca kez kanıtladım. Hala gelmeyen varsa sizleri bu kanalda bekliyorum. Eminim ki anlatmak istediğimi anlamışsınızdır arkadaşlar. Ben biraz samimi konuşmaya çalışıyorum sizlerle. Çünkü amacımız kendimizi bir şekilde korumak. İnsanlar ev geçindiriyor, kendi ailelerini geçindiriyor, kendisini geçindiriyor veya sağlık problemi yaşayanlar oluyor, para ihtiyacı oluyor. Yani bunları da göz önüne alarak elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Yani sizlerden de Allah razı olsun, gerçekten çok kaliteli bir kitleye sahibiz. Umarım para bolluğu yaşayacağımız dönemde herkes zaten yerini almış olur önceden ve tabii ki de çok güzel bir şekilde paramızı kaldırırız diye düşünüyorum sizlerle beraber. Hepinize teşekkür ederim. Şimdi hızlı bir şekilde videoya geçebiliriz. Dolar endeksinde gevşeme mevcut ve euro dolar tarafında tekrardan long denemesi yapılabilir dediğim konumlarda tekrardan geldi ve dönmeye çalışıyor. Buralara geçiyorum. Altın tarafında arkadaşlar bakın şunu net anlatmam lazım sizlere.
Yani gram altın, gram gümüş diyoruz. Evet, gerçekten güzel gidiyorlar. Bunun sebebi Türk lirasının değer kaybetmesi. Bakın altının onsu sürekli olarak düşüyor Mayıs'tan beri. Mayıs'tan beri düşen bir trend var burada. Buradan dönmesini bekliyor musun? Evet, buradan dönmesini bekliyorum altın yavaştan. Yeni yeni zirveler yapması lazımdı. Yapmadı ve bu yarım kaldı. Bunun bir şekilde tamamlanması lazım diye düşünüyorum. En kötü ihtimalle zaten konuştuk. Bu kısımlara kadar geriye düşer ama sonra altın toparlanmaya başlar. Altından korkum yok. Altın tarafı zarar ettirmez kolay bir şekilde bu saatten sonra. Gümüş tarafının altından daha iyi olduğunu önceki videoda bahsettim ve buradan dönmeye başladı zaten. Trendler belli, destekler belli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Nasdaq tarafı rally'e devam ediyor. Hala da kar almak istemeyenler var. Hala da yükseliş bekleyenler var. Tabii ki bu hala mümkün gözüküyor arkadaşlar. Biraz daha zorlayacak gibi gözüküyor. Petrol tarafında bir sıkıntı yok. Doğalgaz tarafında inanılmaz fırsat olduğundan zaten bahsediyorum arkadaşlar. BingX borsasının işlemleri yapıyoruz bu arada. Aşağıya linki bıraktım. İsteyen zaten gelebiliyor. Hızlı bir şekilde devam ediyorum. Borsa İstanbul buradaki yapıyı kırıyor arkadaşlar. Buradaki yapı kırılırsa eğer yeni bir zirve bekliyorum. Tabii ki Borsa İstanbul Türk lirası bazında o da kazandırıyor ama aslında dolar bazında eritiyor arkadaşlar. İşte gümüşün gramı yükseldi diyoruz ya, işte Borsa İstanbul'da şu anda bu şekilde arkadaşlar. Türk lirası değer kaybettiği için yükselmeye devam ediyor ama dolar bazında eridiğini zaten biliyoruz. Aynı altının onsu gibi eriyor ama Türk lirası bazında değer kazanıyor. Twitter'ı takip edin ki bugün zaten şunu yazdım. Umarım haftanız güzel geçer. Bazı altcoin'lere para kayması olmaya başladı. Bitcoin otuz binleri kaybetmediği sürece pozitif devam ediyoruz. iki bin yirmi dördün ilk çeyreği için birikim aylarındayız. Fırsatları iyi kullanan iki bin yirmideki gibi parayı götürecek. dört yılda bir para dağıtıyorlar ama o dört yılın acısını üç yıl boyunca komple bizlerden çıkartıyorlar. Yani dikkatli olmak lazım. Küçük yatırımcıyı korumak lazım bu dönemlerde. Bitcoin tarafının destek bölümü ben size vereyim arkadaşlar. yirmi dokuz bin sekiz yüz destek bölümü ama onun dışında kısa vadede şöyle otuz bin üç yüzler destek konumu olarak gözüküyor. Altına da sarkmada bayağı sağlam gidiyor şu anda. otuz bin üç yüz destek konumu. otuz bin yedi yüz elli ise sat konumu olarak şu anda gözüküyor. Total tarafında şöyle bir bayrak var arkadaşlar. Eğer bu çalışırsa bir nokta yirmi trilyonlara kadar gideceğini öngörebiliyorum. Şu anda beklentim bu şekilde. Bitcoin'in grafiği zaten hedefine kadar ulaştı. Ben bunu sizlere çok önceden çizmiştim ve bu çalıştı, hedefine kadar geldi. Bu saatten sonra satış yemesi zaten normaldi ki zaten arkadaşlar şöyle bir olay daha var. Yani burası çok acayip bir şekilde direnç konumu. Bakın buradan tepki aldı, buradan tepkiler aldı, buradan tepki aldı. Kırılımında ise çok fena bir dip yaptı arkadaşlar. Öyle böyle değil. Yani burası kestirilemez bir nokta. Bir anda üzerine atarsa artık Bitcoin bu kısımlarda kalıcı olmaya başlayabilir diye tahmin ediyorum. Tabii ki bunu ilerleyen vakitlerde göreceğiz sizlerle beraber. Haftalık bazda al sinyali tekrardan Stokastik arasında gelmiş bulunuyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Tether dominansındaki beklentim hala devam ediyor. Bu nokta kırılırsa, yani şöyle yedi nokta onlar kırılırsa tabii ki Bitcoin tarafı otuz üç binleri otuz iki binleri zorlamaya başlayacaktır. Bırakın Bitcoin'in grafiğini, gelin Tether'ın dominansını takip edin. Şu beyaz çizgi kırıldıktan sonra tabii ki piyasa tekrardan yukarı yönlü dönmeye başlayacaktır diye düşünüyorum.
Dominansta bir gevşeme yok. Hala odak Bitcoin'de olmaya devam ediyor. Bu Bitcoin'deki odak kalkmadığı sürece, altcoin'lere gelmediği sürece tabii ki dominans seviyesi düşmeyecektir ve altcoin'lere para girmeyecektir. Şu ihtimal var. Dışarıdan gelen para altcoin'lere girer mi ihtimali var. Ben bunu şu anda çok mümkün görmüyorum. Önümüzde Fed faiz kararı var arkadaşlar. Bunu şu anda kimse riske atmaz diye tahmin ediyorum. Bir kere yirmi beş baz puan artırırlarsa altcoin'ler çakılmaya başlar. Bu riski kimse göze almayacağı için de çok fazla dışarıdan para girişi beklemiyorum. Sadece Bitcoin'deki paranın birazı altcoin'lere kayabilir diye tahmin ediyorum. Ve bu grafiği tekrar göstereyim ben size arkadaşlar. Bu grafiğin beklentisi yukarı yönlü kırması ve tabii ki şu noktaya kadar ulaşması, aslında pembe noktaya kadar gitmesi. Bu olursa altcoin'ler dört x beş x vermeye zaten başlar. En kötü ihtimalle üç x'ini verir. Ama tabii ki nereden aldığınıza bağlı. Örnek veriyorum, ben buradan almaya başladım. Siz belki de buradan almaya başlamışsınızdır ve tabii ki burası sizi ancak kurtarıyordur. Ve burada kar yüzü göremeyeceğiniz için de tekrardan satmayacaksınız. Büyük ihtimalle sonra bir kere daha çakılmaya başlayacak. Aynı döngüye kaldığınız yerden devam edeceksiniz diye tahmin ediyorum. Bu hatayı lütfen yapmayın. Bir ürün gittiyse satın arkadaşlar, çıkmayan ürüne geçebilirsiniz. Yani bu daha mantıklı. Yani potansiyelini gerçekleştirmiş üründen çıkıp potansiyeli gerçekleşmiş, yani potansiyeli olan ürüne geçiyorsun. Bu çok daha mantıklı geliyor bana ve şu anda altcoin dominansı da güzel konumda, destek konumundaydı. Şu anda direnç bölümüne kadar gelmiş vaziyette gördüğünüz gibi. Yani altcoin'ler biraz daha bekleyecek gibi duruyor maalesef. Bu kırıldıktan sonra ise çok daha farklı şeyler konuşmaya zaten başlayacağız. Evet, güzel bir video oldu. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Ne olur söylediklerimi dikkate alın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.